Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Muğla Seydikemer Saklıkent bölgesindeyiz efendim. Yanımda Ahmet Bey var. Ahşap evlerle ilgili bütün merak ettiklerimizi kendisinden öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz efendim. Misafirperverliğinize çok daha güzel olduk bu güzel mekanda.
Ne mutlu bize o zaman.
Ahmet Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor?
Ahmet Bey öncelikle bir temsilcidir. Bu firmaya temsilcidir. bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuş olan firmamız halen devam etmektedir. Ve etrafımızdan gelen istekler doğrultusunda, yaptığımız işler doğrultusunda mutluyuz. İmalatımız, şirketimiz Mehmet Ali Kızıl tarafından kurulmuş, onun kendisi tarafından da yürütülmektedir.
Peki burada yaptığımız hizmetler nelerdir efendim? Ekran başındaki izleyicilerimiz sizden nasıl hizmet alabilir?
Şimdi biz şöyle şey yapabiliriz. E, ahşap imalat konusunda ahşap ev yapabiliriz. Ahşap evlerde sınır yoktur. Sizin aklınızdan, hayalinizden geçen her neyse, kendi projeleriniz, bize bırakmış olduğunuz projeleriniz, işte küçük evler, büyük evler, ağaçta yapılan evler, sınır yok. Hayalinizde ne canlandırabiliyorsanız ahşapla alakalı, ahşap evle alakalı hepsini biz temin edebiliriz. Hı hı.
Burada çok güzel bir kurulmuş ahşap dekorasyon olarak minik ve villa tarzı iki katlı tek odalı olarak da villalarımız var. Peki bu projenin içinde neler var?
Hı hı. Bu projenin içerisinde e, biz sadece ahşapla alakalı olan her şeyi size temin edip veriyoruz. Onun dışarısındaki iç süslemelerde dekorasyon, hani ekstra sizin sunum yapacağınız dekorasyonlar size ait. İşte ben şu yatağı koyayım, ben şu perdeyi takayım, onlar size ait. Ama sadece şu kapıdan içeriye girdiğiniz ana kadar her şey bize ait.
Kapımız, penceremiz, dış cephemiz, her şeyimiz bize.
Tabii ki, tabii ki elektrik tesisatımız, su giderimiz, banyomuz, tuvaletimiz, onlar tamamen bize ait.
Sadece iç eşyalarını biz vermiyoruz.
Aynen, eşyalarınızı getirin, koyun ve oturun. Güle güle tatil yapın.
Peki efendim, bu bölgede bulunuyoruz ama sadece bu bölgeye mi hizmet veriyoruz? Yani Türkiye'nin dört bir yanından da sizden hizmet alabilirler mi?
Şöyle söyleyeyim, yetişebildiğimiz imkanlarda tabii ki sınır yok. Ee, özellikle e, burada da görmüş olduğunuz üzere büyük projeler fark etmiyor. Yani e, karşıdan gelen talep üzerine küçük projelerde de biz yapabiliriz. Biz her yerde varız. Olmaya da çalışıyoruz yetebildiğimiz kadar.
Zaten senelerdir bu işin içindesiniz ve ustasınız efendim.
Evet, evet.
Buraya kadar başarılarınızla çok güzel gelmişsiniz. Peki bu müşterilerin sizlere geri dönüşleri nasıl oluyor efendim?
Vallahi e, onları biz bu işi teslim ederken yüzlerindeki o tatlı tebessüm bizim için alabileceğimiz en büyük ödül.
Bu da e, zaten bu kadar başarınızın sebebini açıklıyor efendim. Peki burada e, en merak ettiğim şey, ekrandaki izleyicilerimiz de merak ediyordur mutlaka.
Teşekkür ederim.
Neden ahşap? Yani ahşabın diğer e, inşaat sektöründen ayıran neyi var?
Vallahi şöyle bir şey, e, ağaç doğa demek, tabiat demek, o ağacın içerisinde olmak, o rengi, o deseni görmek, o kokuyu hissetmek, ona temas etmek, dokunmak farklı bir şey. Yani biz bu ağacın içerisinde olduğumuz için belki biz bu kadar hoşnutuz. Ama inanın hani bize gelen, merak eden, e, görmek isteyen insanlara da biz burada bunun tanıtımını yapıyoruz. Onlar bunu dokununca, temas edince de duyguları değişiyor. Yani bu görsellik, hissiyat çok farklı bir şey. Bunu dokunup yaşamak gerekiyor.
Peki Ahmet Bey, buraya kadar çok güzel gelmişsiniz. Bundan sonra neyi hedefliyorsunuz?
Şimdi vallahi hani insanlarla daha böyle e, iç içe olmak, hani insanlara bu güzel şeyi, bu doğanın içerisinden kopmuş güzellikleri yaşatabilmek için daha fazla onlara yansıtmak, onlara daha fazla bu konuda yönlendirebilmek, daha fazla huzurlu olmalarını sağlayabilmek.
Google üzerinden Kızıl Ahşap Ev Sanayi diye arattığınızda Ahmet Bey ile iletişime geçebilirsiniz efendim. Mutlaka görülmeye değer ve bilgi almaya değer insanlar. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.